Son birkaç günde gözlerimi tavana dikip düşünüyorum. Gelecek neye benzeyecek? Mezun olduktan sonra bir işim olacak mı? Gençliğimi gerçekten yaşayabilecek miyim? Yoksa hep bir hayatta kalma savaşıyla mı geçecek? Yani bunlar sadece benim aklımdan geçen sorular değil diye düşünüyorum. Sen de düşünüyorsundur bunları. İçinden aynı sorular geçiyor. Belki de bu bölümü dinlerken kafanı salladım bile. Evet, tam da ben de bunları düşünüyorum diye. Ve böylece umuda sarılmaya çalışıyoruz. Bir gün her şeyin daha iyi olacağına inanmak istiyoruz. Ama sonra haberleri bir açıyoruz. Birilerinin sesleri kısılmış, adaletsizlik yine kazanıyor, hak yerini bulmuyor. O zaman da soruyoruz kendimize, her şey bu kadar zor olmak zorunda mı? Adalet gerçekten herkese eşit mi sizce? Yani haksızlığa ses çıkarsam başıma bir şey gelir mi? Ben susarken başkalarının sesi daha çok çıkıyor mu? Yoksa hepimiz mi gün geçtikçe daha da sessizleşiyoruz? Bunlar sorular, kolay cevapları olmayan ama cevap bekleyen sorular ve burada bir yerde umut devreye giriyor. Umut etmek pasif bir bekleyiş mi yoksa bir eylem mi? Umut sadece bir his mi yoksa bir direniş biçimi mi? Geleceğe dair kaygılarımızı bastıran bir uyuşturucu mu yoksa gerçekten bir çıkış yolu mu? Umut etmek bence çok derin bir karar ve bu karara varmak kolay değil. İçinde bulunduğun koşullar seni her gün biraz daha çaresiz hissettirebilir. Sadece gücün yetmediğini değil, belki de sesinin bile duyulmadığını hissedebilirsin. Ama bil ki bu hisleri paylaşan binlerce, milyonlarca insan var ve tarihe baktığında umut edenlerin umudu eyleme dökenlerin bir şeyler değiştirenler olduğunu göreceksin. O zaman şu soruları da ekleyelim. Fikrimi söylediğimde yargılanacak mıyım? İşte geleceğim hakkında söz hakkım var mı? Hukuksuzlukla nasıl mücadele edeceğiz? Failler serbestken ben neden tehdit altındayım? Bu soruları sormak kolay değil ama bu soruları sormaktan vazgeçersek geleceğimizi çoktan kaybetmiş olmaz mıyız? Belki de umut tam da burada başlıyor. Yani sorularımızı sormaktan korkmadığımız, çözüm için harekete geçmeye cesaret ettiğimiz bir yerde. Ve umut bazen basit bir harekette gizlidir. Birinin yanında durmakta, bir el uzatmakta, bazen de yalnızca aynı dertten muzdarip olduğumuzu bilmekte. Gecenin en karanlık anı sabaha en yakın andır derler ya, işte belki de biz o anı yaşıyoruzdur ama bu sabahın gelmeyeceği anlamına gelmez. Umut etmek sabahın en yakın olduğuna inanmak demektir. Biliyorum bazen her şeyin daha da kötüye gittiğini hissediyoruz. Umut etmek bile bazen lüks gibi geliyor olabilir ama unutmayalım, bir şeyi değiştirebilmek için önce onun değişebileceğine inanmamız gerekiyor. Eğer umut edemezsek eyleme geçemeyiz. Eğer geleceğimiz hakkında söz hakkımız olduğunu düşünmezsek o hakkı alabilmek için savaşamayız. Eğer sesimizi çıkardığımızda başımıza kötü şeyler geleceğini düşünürsek haklarımızı savunmaktan vazgeçeriz. İşte tam da bu yüzden umut bir gerekliliktir. Çünkü umut etmek pes etmemektir. Ve eğer her şeyin bu kadar zor olması gerekmiyorsa biz bunu değiştirmek için ne yapabiliriz? Umudu eyleme dökebileceğimiz an belki de tam olarak şimdidir. Kendi geleceğimiz için bir şeyleri fark etmek, sesimizi duyurmak, birbirimize destek olmak, güçlü hissettiğimiz kadar güçsüz hissettiğimiz anlarda yan yana olmak, belki de birbirimize yalnız değilsin demek bile bir başlangıçtır. Çünkü en büyük karanlık umudun bittiği yerdedir. Ama biz Henüz o noktada değiliz. Ve bu bölümün sonunda sana net cevaplar veremem belki ama bir şeyi kesin olarak söyleyebilirim. Umut sadece bir his değil, bir tutumdur ve bence şu anda tam da en ihtiyacımız olan şeydir. O yüzden umudunu kaybetme. Çünkü bir gün dönüp baktığında umudu olanların dünyayı değiştireceğini göreceksin. Benim diyeceklerim bu kadardı. Yarın belki tekrardan yeni bölüm çekebilirim. Bunun da bilgisini vermek istiyorum sizlere. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.